Edirne'de görsel kirlilik oluşturan yapı düzensizlikleri için iyileştirme projesi hazırlandı. Çalışmalar kentin kalbi sayılan Saraçlar Caddesi'nde başladı. Projeyle hem tarihi yapılar özgün haline dönüştürülecek hem de tabelalardaki uyumsuzluk sorununa son verilecek.
Tarihi dokuya uymayan yapı düzensizlikleri, işletmelerin kaldırım işgali, karmaşık ve düzensiz dükkan tabelaları, Edirne'de şehir estetiğini bozan sokak görüntüleri için dönüşüm çalışmaları başladı.
Bugün Saraçlar caddemizden, çarşımızdan başladık sokak sağlıklaştırma ve restorasyon projelerine. Binaların çoğu bin sekiz yüz ellilerde yapılan, bin dokuz yüzlerin başında yapılan binalar. Binalar orijinal halleri zaten resimlerde, ilk yapılış halleri resimlerde var. E, resmedilmiş durumda. Onlardan faydalanılarak zaten projelendirme çalışması yapıldı. Orijinal halinde neyse bina aynı şekilde olacak.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın yürütücü olduğu projede yüz beşi tescilli iki yüz on yapı incelemeye alındı. Projeyle tarihi yapılara özgün kimlikleri yeniden kazandırılacak.
Çalışmalar kapsamında ilk olarak cadde boyunca iskele kurulacak. Ardından binalardaki mevcut boyalar sökülecek ve özgün haline geri döndürülecek.
Uygulama kapsamında yapılara sonradan eklenen kaplamalar kaldırılacak. Görsel kirlilik oluşturan klima, anten ve kablolar görünmez alanlara taşınacak.
Binalarla beraber e, şu anda bulunduğumuz e, orta alan, yürüme alanlarında peyzaj çalışmalarını e, yine buradaki e, kültürel ve tarihi yapılara uygun bir şekilde yapacağız. Tabelalarda tabela kirliliğini istemiyoruz. Onunla ilgili olarak bir standart muhakkak getirilecek.
Kent merkezinin geneline de taşınacak projenin bir yıl içinde tamamlanması bekleniyor.